Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Merve.
Ben Elif.
Ben Hamza.
Arkadaşlar bugünkü challenge'ımızın adı gördüğünüz gibi Jenga. 3 tur olacak. Her turda yenilen cezasını çekecek. Daha sonra 3 turun sonunda ikinci cezayı söylüyorum. Hazır mısın? Gıdı gıdı yapacağız. Yenilen gıdıklayacak. Şimdi ilk kim yapacak? Taş, kağıt, makasla başlıyorsunuz.
<laughs>
Evet.
İşte mi biter?
3 tur. Yıkan kaybeder.
Anne 3 de bitsin ya. 1-0. 1-1. 2-1.
Arkadaşlar hile yapacak.
<laughs> Hadi başlayın.
3-1.
Bunu yapmak için.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Dokunduğunu alacak. Dokunduğunu alacak.
Dokunduğunu alacaksın.
Ben bu oyunda şanslıyım arkadaşlar.
<laughs>
Tamam hadi bakalım.
Arkadaşlar videonun sonunda iki defa düşürdüm.
Oo, yamuldu.
Ve gıdık.
Ben gıdıkladım.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
<laughs> Hadi hadi.
Esselamu Aleyküm.
Hayır.
Lan düş.
Senin havanı görürüz bir tanem.
Oha titredi. <laughs> Hadi bakalım.
Dıdıt. Dıdıt. Arkadaşlar çekiyor. Hazır.
Hamza, Elif geliyor.
Geldi.
Hepsi bir geliyor. <laughs>
Evet. Evet. Hop.
Oha.
Oha.
<laughs>
Aha da ben buradan alayım hemen de şık diye.
<laughs>
Ay aldım ben.
Tamam.
Hadi yamuldu.
Elif yavaş. Yavaş.
Arkadaşlar şimdi yamuk olduğu için ben gayretindeyim.
Bakıyorum.
Evet arkadaşlar birazcık yamuldu. Yürü be Elif.
Hoppa düşecek o. Bir tane düşse bile sayılıyor mu?
Bir tane düştü an bitti. Aha onun kafasına yiyeceksiniz.
Senin hareketini görürüz biz.
Tamam.
Çok korkuyorum.
Anne burada yer yok ama.
Düzgün koyacaksınız. Hadi bakalım Elif sıra sende. Bir şey söyleyeyim mi? Bu cengalar yıkılacak biraz sonra ama kime kısmet, kime nasip bilmiyoruz.
Elif'e. Ya Elif. Esselamu Aleyküm ve rahmetullah.
Emin misin Elif? Şimdi Elif de yıkıldı.
Ben basmak istiyorum.
Hamza, Elif kafasını basana kadar sen cengaları yerleştir. Hadi anneciğim.
Tamam.
Yere düştü onu da. Hazır mısın Elif? Ben yapayım sana o güzelliği.
Anne sen tutar mısın?
Neyi?
Bak ben yapacağım kendi başıma.
Evet bak kamera seni zoomluyor. 1, 2, 3.
2.
Hayır tamam çocuk oldu.
Gözümü açamıyorum.
Aç gözünü, bir şey yok. Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar. 1-0 Hamza önde.
Ne oldu bana? <laughs>
Tamam.
Arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz ya?
Elif'in de sureti çıkmış. <laughs> Sıra sende. Çek.
Buldum ben.
Hadi be hadi. Aslanım hadi.
Jenga kralıyız kardeş.
Tamam. Elif sıra sende.
<laughs> Hadi Yaşar'cımız Yaşar, mükemmel bir atlayış. Bravo.
<laughs> Arkadaşlar
Bakalım. Bu oyunun sonunu çok merak ediyorum.
ben düşeceğim. Arkadaşlar ben 1-0 yenildim ya.
Arkadaşlar kim kazanır? Şimdi yazıyorsunuz alta.
Bak bu Jenga yamulmuş.
Bak Hakem Bey bir şey söyleyeceğim Jüri Bey.
<laughs>
Bu hile yapıyor ama.
Ben bir şey yapmadım.
Yer veriyorum bak şimdi.
Yamulmuş.
Hadi sene.
Arkadaşlar bu arada videolarımızı izleyip bir
Ellemedim.
Elledi.
beğeni,
Anne elledi, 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 elledi.
Ellemedim. Anne yemin ederim ellemedim ya.
Bir şey elledi.
bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi kim elledi?
Ben
Hakem bir bak.
Bu elledi.
ellemedim. Yemin ederim ellemedim.
Burayı elledi.
Ellediğini çek.
Elledi.
Yemin ederim şu
Ellediğini çek.
Elledi.
kadar bıraktım anne ya.
Tamam hadi çek.
Aa, bunu çekeceğim.
Tipini. <laughs> Hoppa düştü, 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 düştü.
Nasıl anne ya?
Elif yenildi.
Hepsi düşecek demedik miydik?
Hayır, hepsi niye düştü? Bir tane düştü, olay bitti.
Vallahi bitti ki.
4 tane düştü aslında da.
Şimdi sıra Elif'te. Elif bugün ceza çekmeye gelmiş.
<laughs>
Abi bak şimdi yapma bari. Şimdi yapma.
Hamza dur, ne yapıyorsun oğlum?
Dur anne, buradan nasıl koyacağız?
Gel. Alışmış olman lazım buna.
Ay gözlerimi siler misin?
Gel ben basayım. <laughs> Tamam sıra.
Gözlerimi sıkıyorum.
Ay silmek yok dedi.
Gel tam ben basacağım, kibar kibar. Saçını şöyle tutalım. Hazır mısın?
1, 2, 3.
Tamam.
Saçım gitti.
Çok, çok güzel kısa oldu.
Anne gözüm yerde.
Ah, tamamdır.
Selam arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel.
Nasıl olmuşum?
Hadi bakalım.
Ya ne yapıyorsunuz?
Elif, bu galibiyette sen verirsen oyun bitiyor.
Oo, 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 olmaz.
Kimdeydi? Elif düşürdü, yine bende.
Anne bir tur daha olsun bari ya Hamza ya. 4'te bitsin. 4. Ha?
Bendeydi sıra.
4'te bitiyor.
Çekiyorum.
Olur mu?
Ne olsun?
Hadi.
4'te bitsin.
Hayır canım, 3'te bitiyor.
Yani geliyor, yani geliyor, yani.
Ha, yukarı dururken aşağıdan mı çektin?
Ha.
<laughs> Dur Hamza, Elif yavaş.
Anne ya.
<laughs>
1'e 0, 1'e.
Allah Elif.
Tamam çocuğum boğdun. <laughs>
Ağzının içine girdi ya.
Bakayım. Çok güzel oldu.
Eyvallah.
Anne ağzının içine. Ne göre ya?
Verin bir tane daha.
Bir tane.
Hazır mısınız?
Ben çekeceğim.
Dur Hamzacığım. Ver anneciğim.
Al.
Ver oğlum. Ver.
Ben çekmeyeceğim ya da Hamza çeksin.
Tamam sallama.
Oğlum kafamda.
Kim yenildi?
Ben.
Elif sende.
Bak tipime.
Çok güzel oldun. Kameraya bakın, bir poz verin bence.
Bak bak kameraya bak. Love.
<laughs> Sen ben koydum hadi sen de.
Hadi.
Yine bir titrettin Hamza.
Titrettin beni, titrettin.
Titrettin beni, titrettin. Hadi.
Dokunduğunu al.
Dokundu, dokundu. Ucu, aa, dokundun artık. Anam ama bu satırdan çekmek var mıydı?
Herkes istediği satırdan çekebilir. Yavaş.
Ay.
Oha.
Yakıyorsun abi bile. Yakmayın.
Yine de aşağıda oynayayım mı?
<laughs>
Vallahi senin
En alttan oyna bence.
Hadi en altının üstünden oynayalım. Hadi planım burada.
<laughs>
Anne bu ne ya? Şanssızlığım ya. Al. Yine mi basıyoruz?
ne yapacağız?
Anne 2-2 değil mi?
Allahu Ekber ya.
2-2.
Allah'ım ben de bunlara nasıl düştüm ya?
Bir şey soracağım, 2-2 ha.
Elif sana bas diyor. İki en alttan çekiyor. Sen de en alttan çekiyorsun. Gel oğlum. Baba çocuğum oldu.
<laughs> Anne ben 2'yim, o da 2.
Peki.
Bir şey söyleyeceğim.
2-2.
Bu son tur.
Bu son tur.
Gerçek.
Bir tane eksik.
Yere düştü. Yere düştü.
Burada.
Kalem yap. Ortamızda Hamza'nın. Ben yok anne abi sen.
Bende değil, Elif'te.
Dur.
Bende doğru, bende.
Sallamayın kendinizi. Unlarınız dökülüyor.
Bende.
Evet. Hamza. Şu aşağıdan
Ha buldum. Ay anne niye kapattın ya?
alıyorsun oğlum. Yapma.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Evet arkadaşlar.
İnşallah.
Hadi.
Parçaları.
<laughs>
Vallahi en alttan çekersen gıdıklanırsın.
Benim gibi. <laughs> Benim burada öyle.
Arkadaşlar bu son tur.
Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar benim gözümde çok un var.
2-2. 2-2. Hadi kızım.
Cesaret alamıyorum anne. Alttan çekeceğim ya.
Dıdıt.
Hadi ama.
Hadi çek.
Anne oğlum bana bir asar veriyor.
Aha da dokundu.
Anne joker hakkımız olsun.
Ya.
Joker moker yok. Joker falan kurtarmaz seni. Uh-oh.
Uh-oh.
Uh-oh Hamza. Uh-oh. Tamam.
Ya.
Ya şunu şöyle düzgün koyun ki.
Dokunmadım.
Dokundun. Al onu.
Dokundu, dokundu, dokundu.
Ya hayır Hamza, elinle destek verdikten sonra onun hiçbir anlamı kalmaz.
Anne. Anne.
Oo.
Oh, oh, bir tanem balım.
Anneciğim. Geliyor geliyor.
Oh, oh, bir tanem balım.
Sana doğru geliyor.
Oh, oh, oh.
Oha. Bu nasıl bir şeydir?
Aa çıktı zaten.
Onu alırsan yıkılır.
Oh.
Var yıkılmaz. Aa. A la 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 la.
Aha.
Ellemedim.
Elledi.
Ellemedim. Gösterdim tek ellemedim.
Tamam ellemesin bırak. Onun joker hakkı var.
Hamza yapma anneciğim. Yapma anneciğim. Hadi.
Evet. Çok heyecanlı gidiyor.
Ne çok korkuyorum. Hamza hani kraldım bir taneciğim.
Şu an ortası nerede?
Taraf geliyor.
Elif de aynısını yaptı. Elif de aynısını yaptı.
Tamam hadi sana da bir tur annelik veriyoruz işte.
Joker.
Joker verdim ama bir daha yok. Bir daha yok Joker.
Ama anne ya.
Bir tane mi hakkımız var?
Evet verdik bitti. Hadi Elifciğim. Ben bilmem.
Aa bak şunu alayım mı diye söyledi. Aha.
Dıt dıt. Dıt dıt.
Alır alır oradan. Çek.
Dıt dıt.
Çek onu. Çek.
Dıt dıt.
Çekti.
Dıt dıt. Dıt dıt. Dıt dıt. Tamam.
Çekti.
Çekti.
<laughs>
Acaba kimde kalacak?
Hamza da Hamza da Hamza da güzel küçük. Çıkar. Aa, bunu ellemişti.
Oo. Hayır ellemedi, ellemedi.
Ellemedim, ellemedim, ellemedim. Ona bile, bir gram bile ellemedim yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok mucize gidiyor oyun.
Yapma, yapma, yapma. <laughs>
Titriyor. Anne bir tanesini dokunsam düşecek çünkü elim oraya oynattı.
Elif neden oralı ayarları?
Ya ama elim oraya ne yaptı? Hile yaptı ama. Böyle yaptı arkadaşlar bakın.
Biz bilemiyoruz. Niye bilemiyoruz?
Şöyle yaptı, alçalttı burayı.
Yapacak bir şey yok. Sen de bu taraftan çekseydin denge sağlar.
Gıdıklayacak mı? 10 bile gıdıklayacak mı?
Gel gıdıklayacağım.
Evet.
Ya yine 10.
Gel.
Ha, yine mi bu?
Bu sefer hızlı bastım zaten son final.
<laughs> Çocuğun saçlarını
Ay bırak bırak getir.
Aa yine düştü ya.
Getir. Getir.
Dur, dur.
<laughs>
Bir.
Ezberlerini Allah'ım.
Say anne. Say.
Hayır. Çocuğun saçlarını yolma.
Say sana.
Bir dakika. <laughs> Tamam tamam tamam. Çocuk oldu.
Tamam.
Geldik.
<laughs>
Anne, anne acıdı, acıdı.
<laughs> Tamam bunu alıyoruz.
Ceza.
Cezayı çekiyoruz arkadaşlar.
Yapmam.
Nereye, şey, biz nerede şey yapacağız?
<laughs> Gel bakalım oraya. Hayır masa yok. Oha oha oha.
Nerede yapacaksınız? Dudağımı, dudağımı.
Nereden açılıyor bu?
Tamam. Şimdi ver bana.
Anne ilk önce ayağını bantlayalım. Ben gıdıklayacağım.
Çoraplarını çıkaracağım.
Ben anladım onu.
Bu arada evin içinden geçtiler.
Kameracı hangisini şey yapayım?
Annem sevişecek yani.
Aşağı in.
Bu.
Aşağı in, gel bu tarafa.
Tamam. Kaşından aldık sen. Geliyorum bekle.
Aa, dur. Aa, gıdıklanıyor.
Batla.
Ay.
Batla. Yüzünü yapacağım. Batla. Yat.
Hayır yüz yok. Ayağa gel buraya Elif.
Hayır ben
Hayır Elif buraya gel.
Anne.
Elif buraya gel. Elif buraya gel.
Bir de ayağına da yapacağım. Bir de ayağında.
Ay,
Hamza.
Ben yapayım.
Anne diyeceğim.
Elif devam et.
Anne diyeceğim.
Bunu da bana ver.
Sen bunu yap.
Hayır.
Anne çok
Ama dört dört.
çok gıdıklıyorum.
Elif. 1, 2, 3, 4, 5.
Daha var değil mi?
Tamamdır. Tamam. Gel. Gel oğlum gel.
Ya ağzında bağlayalım.
Tamam. Arkadaşlar. <laughs> Tamam dur. Tamam. Arkadaşlar bizi izleyip like attığınız için teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar. Hadi bakın.
Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.